Arkadaşlar ben Erim. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. Bugün yanımda kimseler yok. Kimse yok. Bir maça girdim. Ya iki tane silahım var. Öldüm. Adam yumrukla öldürdü beni. Yumruk yarım, zaten bir tane yumruk yarım canımı götürdü.
Anne ver.
Kartal, lütfen çık dışarı. Allah rızası için çık dışarı ya. Çık dışarı. Hadi.
Mama
Hadi yürü. Hadi yürü. Hadi dışarıda yap parmak kardeşi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Yürü bakalım. Yürü. Yürü, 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 yürü. Ben video çekiyorum. Yürü. Haydi. Oo. Arkadaşlar aslında Brawl Stars videosu çekecektim. Neydi o? Duralım. Arkadaşlar bir durdurayım, maça gireyim ben. Arkadaşlar girdim maça. Ama böyle bir salak var. Dur bekle. Şu bir arkadaşlar bir 17 saniye 10 saniye geçsin. Maça bir gireyim. Uçaktan atlayacağım. Geldim arkadaşlar. Atlayacağım şimdi. Nereye atlasam acaba? Heh. Gemi orada. Gemiye atlayalım hemen. Gemi. Gel bakalım gemi. Gemiye atlıyoruz. Şuradaki gemiye bir atlayalım. Gemiye atlamazsak orada bütün silahlar var gemide. Belki araba falan da buluruz şansımıza. Uuu. Çok iyi. Çatıya düştüm. Allah kahretsin. Bir gelsin. Allah be. Adamlar da buraya atlamış. Silah yok mu? Atla atla. Allah kahretsin. Al şunları al. Al çanta al, ne var? Al kardeşim şunu al. Şunu. Heh. AK al. Heh. Adamlar nerede? Silah buldum en azından. Adam gelirse yandık.
Allah'ım ya. Allah. Stresli. Şu anda adamlar burada biliyorum. İki tane adam var. Ben iki tane adam gördüm. Kaçırmam hiçbir şey de. Bir. Adamlar eğer gemideyse ne yapacağız? Ohoho. Ben direkt toplayayım bence. Hiç riske atmayayım kendimi. Aynen. Ben direkt toparlayayım her şeyi. Bence süper fikir. AK alsam mı? Bence gerek yok. Alayım mı ya AK? Bunun yerine AK mi alsam? Aldım gitti be. Başka bir şey var mı? Sağlık kiti. Tamam. İyi. Sağlık kiti iyiydi. Aha. Dürbün. 4x. Silah sesleri geliyor çok yakından. Arkadaşlar hep PUBG'de bir maç atıyorum. Çünkü maçlar çok uzun oluyor. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Yani bir video yarım saat oldu. Yarım saat. Ananın babanın. Yandık. 4x dürbün iyidir. Kim var lan? Kim var lan burada? Hayırdır oğlum? Senden korkan senin gibi olsun. Ben güldüm bilmiyorum. Atlı çıktık yukarıya. Ne var? Pompalı. Gerek yok. Şuradan bir yoklayalım dürbünle. Kim var? Kim ne var? Bakalım. Bu ne, adam mı? Yok. Galiba jet ski. Uçak. Kanka bir uçağa sıkmak istiyorum ya. Gider mi ki mermi? Gitmedi tabii ki de. Aha drop. Biri sıktı. Bana sıktı. Ben şurada bir bekleyeyim. Abi.
Oğlum sizi bitireceğim ben. Neredesin lan? La bulamadım seni. İyi saklanmışsın. Helal olsun. Ananı babanı. Nerede? Oha ya. O kadar da dürbünle baktım yani. Oğlum yuh ya. Vallahi yuh ya. Çüş. O kadar da baktım ama dürbünle göremedim. Oralara da baktım yoktu. Ama biliyordum öleceğimi abi bu gemide. Çünkü atladığımda iki kişi gördüm. Bu arada videodan önce şey almıştım. Kostüm almıştım. Söylemeyi unuttum. Çiftçi kostümü gibi. 7 günlük süreli. Bakın şöyle bir şey. Arkadaşlar bir de yorumlara eğer oyunla ilgili bir şey bilmediğim bir şey varsa yazabilirsiniz yorumlara. Ben her şeyi <laughs> bildiğimi düşünüyorum. Eğlence parkı ne? <laughs> Ama bak bu arkadaşlar bunu bilmiyordum. Bak gerçekten bunu bilmiyordum. Yalan söylemeyeyim şimdi. Hiç bilmiyordum bunu. Bir tane eğlence parkı var. Gireyim arkadaşlar. Durdurayım bir videoyu girsin. Arkadaşlar geldim. Bakalım. Abi silah sesleri geliyor. Ne oluyor oraya? Hı? Allah be. Hem de birbirimizi vuramıyoruz. Değil mi? Yok. Hayır. Ha. Tamam. Allah. Oh maşallah maşallah. Silahlar nerede lan? Verin bana silah verin birader. Bana silah verin. Silahlar nerede? Silahları nereden alıyoruz? Ben hiç bilmiyorum he. Silah. Birader nasıl alacağız silahları? Bir söyleyin birader ya. Kanka beni bir öldür. Ananın.
Lan bu ne? Reset falan da çekemiyoruz he. Hayvan gibi kaldım ben burada. Ne yapayım? Kardeşim beni öldürün. Lütfen. Bu adam çıktı herhalde. Eğlence parkını bilmiyorum ki. Salakça bir şey herhalde. Oha! Motor. Ver lan motoru. Arkana bineceğim. Bak bak. Lan nasıl çıkılıyor? Maçtan çıkacağım ya. Ne kardeşim ya. Saçma sapan bir şey. Ama ne bilmiyorum. Maçtan çıktık. Bunu bilmiyordum. Bunu arkadaşım bir videosu çekmişti aslında. Eğlence parkına falan gitmişti. Öyle bir şey. Ay Allah. Mod seçelim mi? İki tane modumuz var. Biri Erangel'i, biri de Livik. Livik ne bilmiyorum. Livik. Livik. Bunu seçelim. Tek şey yok. Allah. Yarım saat buraya girecek arkadaşlar. Videoyu durdurup geleceğim gelince. Arkadaşlar geldim. Girdi. Ya bu ne ya? Vallahi hiç sevmiyorum şunu ya. Donuyor abi ikide bir. Ne oluyor be? Girdim. Hayır. Hayır. <laughs> Oha. Yuh. Oğlum çok iyi. Bak şuradan düştüm, tutundum böyle zıpladım. Çok iyi. Bana tükürdüm. Şunu almak istiyorum. Olmuyor mu? Alamıyoruz. Arkadaşlar ben bir şuraya atlayayım. Kaç kişi atlıyor oraya? Hiç kimse bence. Hiç kimse atlamıyor. Ben atlayacağım o yüzden. Çok basit. Allah kahretsin. Kaç.
Buraya, buraya, buraya yürü yürü yürü. Yürü abi. Bizim acil eve ihtiyacımız var. Bunlar ev mi? Ev mi bunlar? Bunlar ev mi? Bilmem ki, ev mi bunlar? Hah, evmiş. Uzi mi ne var? Bir şey var. Hah, evmiş. Allah abi biz yandık. Vallahi yandık biz. Bunun yerine bunu alalım bence. Daha iyi. Taramalı ben seviyorum. Ya da yok ya. İlk defa bunu kullanacağım. Bunu alalım. Değiştirdik. Bunlar kırık dökük evler. Yani. Aha. 4x 3x. Bence süper. Bu ne? Takılmıyor mu buna? He, yokmuş. Takılmıyor. Hemen yukarı çıkalım. Adam var, adam var, adam var. Uzi. Aldım. Ne var adamda? Uuu. Uzi yerine al bunu. Tamam. Dürbün ne? Tamam, 4x. Tamamdır. Bence süper. Tamam tamam. Hı. Kar. Bunun dürbünü de 3x.